Vietnam'dan selam arkadaşlar. Bisiklet spor yaparken gene ilginç gördüğüm bir manzaraya rastladım. Ee, burası muz bahçesi. Muz bahçesini çok görüyorum da şu meyvelerini çok sık görmüyordum. Denk gelmiyordu bana. Ee, meyveler hızlı bir şekilde hasat edildiği için bir, bir meyveli bir bahçe yakalayamıyorduk. Şu anda meyveleri olgunlaşmak üzere. Hemen hemen de birkaç gün içinde, bir hafta içinde toplanacak şekilde. Bunlar e, muz bahçesi. Güzel verim vermiş. Yani şöyle uzun uzadıya gitsek çok fazla. En iyisi burada keselim biz yayını. Evet. Güzel bir bahçe. Şöyle şey yapsak. Oo, bak şöyle gözüküyor. Baştan başa şu mavi şeyler, e, poşetler olduğu gibi tarlaya yayılmış. Şöyle iyice şey yapalım. Evet. Muhteşem bir manzara. Zaten Vietnam'da genellikle olgunlaşmamış muzları topladıklarını görüyorum ben. Çünkü hem yemekler yapılıyor olgunlaşmamış muzun. Hem de zaten tezgahta olgunlaşıyor zaten evde falan. Onun için büyük ihtimalle bunlar olgunlaşmadan toplanacaktır. Evet, ben bu bisikleti al, bisiklet aldım. Spor, egzersiz yapmak için. Şimdi ona spor pabuçlarını giydik. Evet, kapatıyorum beyler bayanlar. Türkiye'ye bol selamlar. Ben bu nehir kenarında e, yürüyüş yapmayı, bisikletle gitmeyi falan seviyorum. Burası köyümüzü, kasabamızı başka bir kasabaya bağlayan bir yol. Bu yolda ben sık sık spor yapıyorum zaten. Seviyorum burayı. Evet, kapatıyorum beyler bayanlar.